<laughs> Kadar. Çok önemli. Çok çok önemli. Hazırsanız başlayalım.
Bu ne sürekli?
Dikkati çekmek için ya.
Hook hook.
İşte burada Türkiye'nin göbeğinde. <laughs> Herkese merhaba. Kargonomi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e-ticaret yapan herkesin aklındaki en büyük sorulardan birine yanıt arıyoruz. Kargo süreçlerini nasıl daha verimli yönetebilirsiniz? Kargo firması seçiminden iade süreçlerine, aynı gün teslimattan ücret hesaplamaya kadar adım adım her şeyi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Kargo işinde en kritik adım doğru firmayı seçmek. Burada sadece fiyat değil, teslimat süresi, müşteri hizmetleri, hasar oranı ve şube ağı gibi faktörler de çok önemli. Unutmayın ki müşteriniz için siparişin son deneyimi kargo sürecidir. Yani kargonuz sizin markanızın da bir yansımasıdır. Avantaj ve dezavantajlar konusunda şöyle söyleyebiliriz ki her kargo firmasının farklı güçlü yönleri vardır. Kimisi hızlı teslimat ağıyla öne çıkar, kimisi uygun fiyatlıdır ama şube ağı kısıtlı olabilir. Kimisi de yurt dışı gönderilerinde daha avantajlıdır. Burada önemli olan kendi iş modelinize en uygun firmayı belirlemek. Örneğin moda e-ticareti yapıyorsanız hız ve iade kolaylığı kritik olabilir. Ağır ürün satan bir mağazaysanız fiyat ve hacimsel avantaj daha ön planda olacaktır. Aynı gün kargo mu yoksa standart kargo mu? Son dönemde aynı gün kargo büyük ilgi görmekte. Ama her senaryoda aynı gün kargo şart mı? Acil ihtiyaçlarda rekabet avantajı için tercih edilebilir. Ancak maliyetleri standart kargoya göre daha yüksektir. Standart kargo ise daha ekonomik bir çözümdür. Yani ürün tipinize ve müşteri beklentinize göre stratejinizi belirlemeniz gerekir. E-ticaret yapanların sıkça düştüğü bazı hatalar var. Yanlış adres bilgisi, hacimsel ağırlığı hesaba katmamak, kargo paketlemesinde yetersizlik, iade sürecini şeffaf yönetememek. Mesela hacimsel ağırlığı hesaba katmazsanız 1 kilo gözüken bir ürün kutu boyutundan dolayı 4 kilo üzerinden ücretlendirilebilir. Bu da sürpriz maliyetlere yol açar. İade süreci müşteri sadakatini doğrudan etkiler. Müşteriniz ürününü kolayca iade edebiliyorsa size daha çok güvenir. Bu yüzden anlaşmalı kargo firmaları ile iade süreçlerinizi standartlaştırın ve mümkünse müşteriye iade kodu ile pratik bir çözüm sunun. Peki hacimsel ağırlık ve kargo ücretleri nasıl hesaplanır? Kargo ücretlerinde sadece ürünün kilosu değil, hacimsel ağırlık da devreye giriyor. Örneğin hafif ama çok büyük bir kutu gönderiyorsanız ödeyeceğiniz kargo ücreti düşündüğünüzden fazla olabilir. Bu kısmı zaten hatalardan bahsederken konuşmuştuk. Peki bu süreci nasıl kontrol altına alabiliriz? İşte tam burada Kargonomi'nin kargo ücreti hesaplama aracı devreye giriyor.
Yani benim önerim olarak devreye giriyor. Sadece bununla da kalmıyor, tek bir panelden tüm kargo süreçlerinizi yönetebiliyorsunuz. Anlaşmalı olduğumuz kargo firmalarının fiyatlarını yan yana görüp karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Ayrıca hangi ürününüzden ne kadar gönderebileceğinizi de net bir şekilde görüyorsunuz. Bu da planlama açısından büyük kolaylık sağlıyor. Böylece hem doğru firmayı seçip maliyet avantajını elde ediyorsunuz hem de kargo yönetimini çok daha pratik hale getirebiliyorsunuz. Linki açıklama kısmına bıraktık, mutlaka inceleyin. Bugün sizlerle e-ticaretin belki de en kritik noktası olan kargo süreçlerini konuştuk. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda kendi kargo deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.